Çevik yaşama başladığınızı umuyorum artık. Haftalardır çevik yaşamla yaşıyor olmak sizi çok daha farklı bir noktaya getirmiş olabilir. Henüz başlamadıysanız ve bu videoya kadar geldiyseniz lütfen bu video biter bitmez başlamayı düşünün, başlamayı planlayın. Haftalarınızı artık çevik olarak yaşayın. Şimdi bundan önce kategorilerden bahsettik, hayallerden bahsettik. Bunlar iki tane temel listemiz olarak karşımıza çıktı. Üçüncü bir listemiz olacak bu sefer, modüllerden bahsedeceğiz. Modüller anlaşılmasında biraz zorluk olabilecek bir konu ama anladığınız zaman yaşamınızı yönetmenizi gerçek anlamda kolaylaştıracak bir şey. Kategorilerde kendimize kuş bakışı baktık. Hayallerde böyle biraz elde etmek istediğimiz şu an var olmayan şeylere doğru baktık. Modüllerde ise artık yaşamımızın içinde olan, üzerine vakit harcadığımız, şu aralar uğraştığımız konulara geleceğiz. Bunlar pratik olarak haftamda yer alan, geçmiş haftalardan gelerek gelecek haftalara doğru uzanarak haftalarımda yer alan şeyler. İş paketleri olarak düşünebilirsiniz modülleri. İki tür modül var. Bitimli modüller ve rutin modüller. Bunların ikisini birbirinden biraz farklı olarak ele almak gerekir. Rutin modüller ne demek? Yaşamımın içerisinde sürekli var olan, haftadan haftaya azalarak çoğalarak zaman harcadığım konular. Mesela diyelim ki kitap okumak, araştırma yapmak benim rutin olarak yaptığım bir şeyse, her hafta bununla ilgili belli bir zaman harcıyorsam bu benim rutin modülüm. E, kitap okumak, araştırma yapmak kendisi alt başlıklar, o modülün altındaki o modülle ilişkili görevler. Görevler konusuna tekrar geleceğiz ama rutin modül tek bir tek adımdan oluşmayabilir. Alternatifli adımları olabilir. Mesela diyelim ki hareketli olmak benim bir rutin modülüm olabilir. Bunun içerisinde alternatifler olabilir. Kimi zaman yüzüyorumdur, kimi zaman yürüyüş yapıyorumdur, kimi zaman koşu yapıyorumdur, kimi zaman başka bir şey yapıyorumdur. Bazen bunların birkaç tanesini aynı hafta bir arada yapıyor da olabilirim. Böylelikle rutin modüllerimi belirledim. Bunlar sürekli olarak yaşamımın içerisinde olan, azalarak çoğalarak hafta hafta yapıyor olduğum iş paketleri. Peki bitimli modüller ne? Bitimli modüller de başlayıp belirli bir süre vakit ayırıp adımlarını yapıp ettikçe tamamlayacağım ve artık hayatımdan çıkıp sonuçlarını benim hayatımda bırakacak olan konular. Mesela diyelim ki benim için işte dil öğrenmek, İngilizceyi akıcı bir hale getirmek önemli bir modül olsun. Pek çoğumuz için bu rutin bir modül konumunda olabilir. Bu rutin modülle ilgili her hafta yapıp ettiğim, işte kursa gidiyorumdur, okuyorumdur, yazma çalışması yapıyorumdur, konuşma çalışması yapıyorumdur, işte kullanıyorumdur vesaire. Bunlar rutin modül konuları. Ama diyelim ki İngilizcemi daha akıcı hale getirmek için şöyle üç aylık bir yurt dışı e, Kalmalı, konaklamalı bir e, organizasyon ayarlamayı düşünüyorum. Şimdi bu bitimli bir modül. Araştırması var, karar vermesi var, finansını sağlaması var. Gidip orada kalacağım, orada gerekli şeyleri yapacağım ve bitiminde neler elde ettim, bundan sonra ne yapabilirim diye düşünerek bağlayacağım. Ve bu hayatımda işte üç beş aylık bir süre alacak araştırması ve geri dönmesine kadar olan süreçte. Bu mesela bitimli bir modül. Şimdi bu şekilde yaşamımızın içerisinde neler olduğunu fark etmeye başlarsak o zaman yaşamımızı daha iyi yönetebilir hale geliriz. Olası aksaklıklardan, yani eğitimlerde karşıma çıkan, danışmanlıklarda danışanlarımın sık sık yaşadığı bazı şeylerden bahsetmek isterim. Mesela modül sayısı. Bu modül sayısının on civarında falan olması makul. Çünkü artık burada uygulamalı bir şeyden bahsediyoruz. Haftamıza sığabilecek şekilde olmalı modüllerle ilgili ayıracağım zamanlar. O yüzden de sayılarının belirli bir kısıta tabi olması gerekiyor. Bunlar hayaller gibi değil. Hayaller balonlardı. Onları istediğim kadar ekleyip hafifleyebiliyordum. Ama modüller, mesela hayatın, hayalin hayata geçmesi de modüller üzerinden oluyor. Bir hayali hayata geçirebilmem için onun bir modüle dönüştürmem gerekli. E, o modülün yaşamımda yer bulabilmesi için ona süre ayırabilmem, haftamdan süre ayırabilmem gerekli. O yüzden de eğer otuz tane modülüm varsa hiçbir işim yürümez. Hangi birine bakacağımı şaşırırım ve hepsi rezil olur. Ama eğer on civarında tutabiliyorsam modüllerimi, o zaman rutin modüllerimi giderek daha iyi hale getiririm. Bitimli modüllerimi tamamlarım, onların sonuçlarından yararlanmaya başlarım ve başka bitimli modüller içinde yer açmış olurum. O yüzden on civarında olması önemli modüllerinizin. Sıklıkla yapılan hatalardan bir tanesi biraz fazlaca demlenmiş hayalle modülü karıştırmak. Yani o hayal arka planda demleniyor, arada bir zihnim oraya gidiyor falan, normal, güzel. Ama daha demlenme modunda olan bir hayali çat diye yaşamımın içerisine almaya çalışırsam ona yer yokken, o zaman ne olacak? Böyle biraz e, palazlanmış, biraz demlenmiş, böyle ama yaşama da geçememiş yamru yumru bir takım hayallerle haftam kapanacak, doğru düzgün iş yapamaz hale geleceğim. O yüzden eğer modüllerinizin sayısı çoksa, bunları indirgeyemiyorsanız şöyle bir bakın, acaba bunlardan hangisi henüz hayal? Benim bunu yapabilmem şu anki şartlarda mümkün değil. Çünkü en azından bu yoğunlukla alabilmem mümkün değil. O yüzden beklemesi gerekiyor. Ya da belki öncül olarak hazır değilim bu hayale, başka bir şeyler elde etmem gerekiyor önce. Onları yapmam lazım. Bu gibi şeyleri bir sırtınızdan indirip Sırtınızda yük olmaktan çıkarıp, ayağınızda pranga olmaktan çıkarıp öncelikle bir böyle güzel, sağlıklı, sağlam balonlar haline getirelim. Onlar bizi hafifletsin. Yaşamımızın içerisindeki modülleri daha sıkı bir şekilde denetimde tutmamız gerekiyor. Bir başka önemli nokta da modüller, bu yürüyen şeyler yaşamımdaki benim kategorilerim ve hayallerimle acaba sağlıklı bir bağlantı içinde mi? Mesela kategorilerim var dedik, işte şunlar bunlar benim için önemli olan, yaşamımın direkleri olan konular bunlar, bunlarda herhangi bir aksama olursa yaşamım aksar, çok önemli bunlar falan dedik. Ama modüllerime bir bakıyorum, bir kategorimde mesela hiçbir modül yok. E nasıl girecek bu kategori hayatıma, nasıl yaşayacak? Onu önemli gördüysem onunla ilgili bir şeyler yapıyor olmam lazım. Eğer benim için çok önemli diyorsam bir şey ama hayatımda hiç onunla ilgili bir şey yoksa o zaman problem var demektir. Orada patlamayı bekleyen bir bomba var. Giderek tehlikeli bir hale geliyor. O yüzden modüllerimizin kategorilerimizle ilişkisini sağlıklı olarak yürütmemiz gerekli. Bir kategorimizde bir ya da birden fazla modül olabilir. Bir modülde bir ya da birden fazla kategoriyle ilişkili olabilir. Hatta böyle fazlaca kategoriyle ilişkili olan modüller daha da güzel olur. Mesela benim hem sağlıkla ilgili işime yarıyor, hem bir yandan ailemle vakit geçirmemi sağlıyor, hem de bir yandan onunla ilgili YouTube videoları falan yapıyorum ve böylelikle gelir kapısı oluyor olan bir konu olduğunu düşünün bir insan için. Bu böyle üç kategorisine birden hizmet eden çok güzel bir modül olabilir. Şimdi modülleri tekrar özetleyerek tamamlayalım arkadaşlar. on civarında modülünüz olması gerekiyor. Bunların bir kısmı rutin modüller, giderek iyileştirdiğiniz. Hani çevik yaşamın temel olayı kendi yaşamımdan öğrenmek. Dolayısıyla o modülü uygularken nasıl oluyor, hangi yöntemler iyi geliyor bana, onu değil de şunu mu kullansam falan diye değiştirebilmem de gerekir. Dolayısıyla bir miktar rutin modülüm olacak ve bunları giderek iyileştirerek, giderek kendime daha uyumlu hale getirerek yaşamımın içinde tutacağım. Gerektiği zaman bunları değiştireceğim. Belki bir rutin modül kategorilerimin değişmesiyle falan birlikte yaşamımın dışına çıkacak, başka rutin modüller girecek. Bir yandan da bitimli modüller. Bitimli modüllerin biraz böyle doldur boşalt gibi olması gerekli. Kimisi birkaç haftada, kimisi bir iki ayda yaşamının içerisinde mesela hayal olarak duran bir şey vardı. Ona sonunda yer açabildim. Aldım yaşamıma, bununla ilgili bir bitimli modül oluşturdum. Tıkır tıkır gereken işleri yaptım. Sonuçlarını elde ettim ve güzel, artık içimde o bana kazandırdıklarıyla benimle birlikte artık.
E, ve yaşamımda da kapladığı zaman boşaldı. Artık onun yerine başka bir şey alarak elde etmek istediğim şeyleri elde ederek, dönüşmek istediğim şeylere dönüşerek yaşamda ilerleyebilirim. Modülleri anladıysanız yaşamınız, pratik olarak haftalık sürdüğünüz yaşam iyileşmeye başlar. Ama bunu anlamadıysanız ya da anladınız ama uygulamada sorunlarınız varsa o kategoriler, hayaller biraz sözde kalır. Sözde kalmamaları, yaşama geçmeleri için modüller çok kritik. Modüller doğrudan yaşamınızda uygulanmaz. Onların altında görevler uygulanan şeylerdir. Modül nedir, görev nedir, aralarındaki ilişki, görevi modül adımdan farklı kılan şeyler neler? Bunları da bir sonraki videomuzda konuşacağız.